Ben şimdi yumacağım, sayacağım. Siz de saklanın, tamam mı? Tamam abla. Hadi kaç.
Acaba nereye saklansam ya? Neyse şuraya saklan.
2, 3, 4, 5, 6.
Bura mı?
Git lan. Bunlar çıktı. Lan Yunus'un ayakkabısı değil mi bu? Of ya, bu salan benim bulacağı yok. Bunlar nerede ya? Esma'nın ayakkabıları bunlar.
Sen ne görürsen seni de yerim.